İyi günler, tebrikler kaptan Mustafa ve Hüseyin'le birlikteyiz.
Teşekkür ederim.
Evet, Diamond Fit'ten. Maçla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle sözü Mustafa kardeşime vereceğim.
Öncelikle maç hakkına girmeden önce bu ülkemizde bu sıkıntılı günlerimizin acısı içerisindeyiz. Bütün hayvanlarımız, insanlarımız çok mağdur. Çok sıkıntılar yaşıyoruz şu süreçte. Herkesin Allah yar ve yardımcısı olsun. Bir an önce çözümler bulunsun. Bu kadar can yakma durumları yani bayağı bir arttı. Tez zamanda inşallah eski günlerimize dönelim, mutlu olalım. Yangınlara son verelim. Maç hakkına gelince de iki takım da iyi performans sergiledi ortaya. Biz biraz daha diriydik. Daha çok koştuk, daha çok mücadele ettik ve sonuç bize yaradı. Takımım adına da başarılar diliyorum. Benim son maçım burada. Ben gideceğim.
İlk ve son.
İlk ve son maçım. Gideceğim.
İlk ve son.
Takımıma da burada başarılarını diliyorum. Sözü Hüseyin Hocama bırakıyorum.
Yine geçen sezon olduğu gibi kötü başladık. Ama her kötü başladığımız dönem ne hikmetse finalle bitiriyoruz. Olmaması gereken ayrılıklar oldu. Hani can sıkıntısı da olmadı desek yalan olur. Sözü fazla uzatmayacağım. Burada kalan maçlarımızda tüm rakiplerimize başarılar dileriz. Gruplara kalmaya devam edeceğiz. Mustafa kardeşime de yangın hakkında katılıyorum. Söyleyecek başka bir şeyim yok.
Rakipbul'un her maç bir fidan kampanyası var. Bir maç bir fidan, her maça bir fidan kampanyası. Bu konuda
Teşekkür ediyorum hatırlattığınız için. Mesela bugün Mustafa kardeşim 3 gol attı. Herhalde 6 tane ağaç dikecek. Takımımızda biz böyle bir karar aldık. Her gol atan bir ağaç dikecek kampanyasına katılıyoruz biz de.
teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz, başarılar.
Başarılar diliyoruz hepinize. Sağ olun.